Arkadaşlar bu videomuz arkadaşlar e, PLAY-DOH'un arkadaşlar. E, bugün arkadaşlar bu e, hamur setini inceleyeceğiz arkadaşlar bu videomuzda da. E, bunu arkadaşlar şimdi e, bu e, figür arkadaşlar böyle e, benim arkadaşlar küçük, küçük, küçükken arkadaşlar çok oynadığım bir e, şeydi arkadaşlar. Bu küçükken ben çok oynadım arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar öyle hamuru koyuyoruz arkadaşlar şu şekilde. Bakın arkadaşlar şurasını arkadaşlar hamuru koyu, koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar hamuru buradan e, bastırdığımız zaman arkadaşlar bastırdığımız zaman arkadaşlar mesela böyle hmm, turuncu renkli mesela arkadaşlar hamurun olduğunu düşünelim arkadaşlar. Turuncu renkli saçı çıkıyor arkadaşlar. Yeşil renkli olduğunu düşünelim. Yeşil renkli saçı çıkıyor arkadaşlar. İçin çok e, güzeldi arkadaşlar ve şeyleri çok canlı arkadaşlar. E, bir renkleri çok canlı bakın. Yani ürün bana o zamanlar çok canlı geliyordu. Sonra arkadaşlar şöyle arkada bir kuyruk kısmı var arkadaşlar. Bakın şöyle bir kuyruk kısmı var arkadaşlar. Kuyruk kısmını böyle yaptığımız zaman arkadaşlar, böyle kaldığımız zaman arkadaşlar ha. Böyle yukarı aşağı yaptığımız zaman arkadaşlar kuyruk kısmını e, bu elindeki arkadaşlar mangolar arkadaşlar, renkli mangolar arkadaşlar. E, böyle açtı arkadaşlar kapanabiliyor. E, sonra arkadaşlar e, bu setimizde bunun arkadaşlar bir tane daha böyle mor parçası arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bu e, arkadaşlar e, bu hamburger setinin parçalarından da. Mesela arkadaşlar bu elindeki mangolar da değişebiliyor arkadaşlar. Buraları hamburgerleri koyduğumuz zaman e, bu renkte mesela e, ananas arkadaşlar işte e, renkleri koyduğumuz zaman arkadaşlar ananaslı e, e, hamuru koyduğumuz zaman ananas çıkartıyor işte. Ne koyduğunuz zaman onu da çıkartıyor. Mesela, mesela burada da şeyleri var. İşte mesela burada limon çıkartmış. İşte burada çiçek çıkartmış arkadaşlar. Bu da e, çeşitli şeyler arkadaşlar. E, çıkartıyor arkadaşlar. Böyle güzel bir set arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar e, güzel bir e, ürün arkadaşlar bu e, Play-Doh'un. Daha da fazla arkadaşlar böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. yirmi bin izlenmeyi de geçtik arkadaşlar. yirmi bin izlenme için de teşekkür ederiz arkadaşlar. Bize e, TikTok falan olmuş olsun arkadaşlar. Tüm sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. E, daha da fazla arkadaşlar incelememi istediğiniz ürünleri de arkadaşlar e, yazabilirsiniz arkadaşlar. E, ne tarz ürünler yazarsanız arkadaşlar yorumlar kısmımız kapalı, tartışma kısmımız arkadaşlar. E, ona göre arkadaşlar o ürünleri de biz e, incelemesini arkadaşlar ben e, yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Böyle güzel bir e, set arkadaşlar. Play-Doh'un arkadaşlar daha önce iki tane daha setinin e, incelemesini çekmiştim arkadaşlar. E, bir tane arkadaşlar hamburger setinin incelemesini çekmiştik. Bir de arkadaşlar e, dondurma seti arkadaşlar. Dondurma setinin arkadaşlar incelemesini çekmiştik. Bu Play-Doh'dan yine hamurları koyduğumuz zaman e, değişik şekillerde e, böyle ürünleri yapabildiğimiz e, ürünler arkadaşlar. E, evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşçakalın. Şöyle bir tercihimizi çekelim yapayım arkadaşlar. Her yerini şöyle göstereyim. Gerçekten güzel bir şöyle figür arkadaşlar. Arka taraftan da gösterdiğim zaman e, bu şekilde arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.